yirmi üç yirmi dokuz Ocak haftalık burç yorumlarımızla sizlerleyiz. Sevgili koçlar, gökyüzünün bu hafta sizlere mesajı: eğer bir insanı gerçekten istiyorsan onunla yaşadıklarını değil, onun sana yaşattıklarını hatırla. Bu ilkeyle özel yaşamınızla ilgili konularda serzenişte bulunduğunuz, şikayetçi olduğunuz tekrarlarla ilgili kararlar almanız konusunda uyarıyor gökyüzü sizlere. İşinizle ilgili konularda şansınıza güvenerek atacağınız adımlar beklenmedik sonuçları, olumsuz durumları karşınıza çıkartabilir. Hayal kırıklıkları yaşamak istemiyorsanız var olan şartları muhafaza etmeli, şansınızı değil, bilginizi, yeteneklerinizi, becerilerinizi ortaya koyarak işinizle ilgili konularda istediğinizde ne kadar hakim olabildiğinizi dosta düşmana göstermelisiniz. yirmi sekiz Ocak'ta Kova burcunda yeni ay gerçekleşecek. Yeni ay enerjisi var olan ilişkinizi, evliliğinizi derin bir analizden geçirerek yola tek başına devam edip etmeme noktasında karşı tarafında emeği, tepkileri ve sevgisinin belirleyeceği şekilde etkili olacak sizler için. Kova yeni ayı hayatınızla ilgili pek çok ilki, olumlu enerjiyi ve uyanışı getirecek sizlere. Özellikle sizlere tavsiyem, iş hayatınızda, eğitim hayatınızda ertelediğiniz ne varsa yirmi sekiz Ocak'ta Kova burcunda gerçekleşecek yeni ayla ertelediğiniz her şeyi gündeminize alarak devam edin. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun.